Aziz Müslümanlar, amin derken şöyle seslerimizi yükseltelim. Kubbe çınlasın, caminin kubbesi çınlasın inşallah. Bizleri Kur'an-ı Kerim'in yolundan ayırma ya Rabbi. Bizleri Kur'an'ın yolundan ayırma ya Rabbi. Neslimizi Kur'an'ın yolundan ayırma ya Rabbi. Gençlerimizi Kur'an-ı Kerim'in yolundan ayırma ya Rabbi. Ya Rab, yeryüzünde yaşayan tüm insanların kalplerine Kur'an sevgisini yerleştir ya Rabbi. Kur'an sevgisini yerleştir ya Rabbi. Resulün Muhammed Mustafa'nın sevgisini yerleştir ya Rabbi. Barış anlamına gelen İslam'ı bütün yeryüzünde en güzel bir şekilde anlatmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'e, Peygamber Efendimiz'e, İslam'a farklı şekilde düşmanca yaklaşan insanların kalplerine merhametinle, Rahman ve Rahim sıfatlarınla Kur'an sevgisini, Hz. Muhammed Mustafa ve İslam sevgisini yerleştir ya Rabbi. Düşmanlarımıza fırsat verme ya Rabbi. Kur'an düşmanlarına fırsat verme ya Rabbi. Onların hidayetleri mümkünse hidayet eyle ya Rabbi. Mümkün değilse ıslah eyle ya Rabbi. O da mümkün değilse Kahhar isminin tecellisiyle kahru perişan eyle ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâffeye ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha.